Yaylar e, bağırsak problemleri, sindirim problemleri bu ay yaşayacaklar. E, iletişim aksaklıklarından doğan, iletişim problemlerinden doğan e, bazı konular açığa çıkacak. E, özellikle Dolunay'da, bir Ağustos'ta ve otuz Ağustos'ta, e, yirmi üç Ağustos'tan itibaren çok dikkat etsinler iletişim problemlerine. E, bir de toparlama, toparla diyecek sistem onlara. İşte aileleri onlardan yardım bekleyecek, arkadaşları onlardan yardım bekleyecek. Hep bir iletişim koordine edecek baş, şey, yaylar bu ay. Hep bir iletişimde olacaklar birileriyle, bir, belki birilerini barıştıracaklar ya da e, onların iletişimi koruması gerekecek. E, bu da tabii yirmi üç Ağustos'tan sonra Merkür Retro'da yaylar için zor olacağı için özellikle aile içi iletişimine çok dikkat etmeleri gerekiyor yaylar. İşte evli bir yay vardır diyelim. İşte eşinin ailesiyle iletişim dengesine dikkat etmesi gerekir diyebiliriz. Bu konu önemli olacak yaylar için. Kısa seyahatleri var. İnşaat işi, e, karayolu işi, turizm işi, bunlarla uğraşan yaylar için e, güzel fırsatlar yakalayacakları bir dönem. E, yeni ay ile birlikte seyahat planları yapıyorlar. Seyahatlere çıkabilirler. E, on <laughs> onuncu evleri yani kariyerleri. Merkür Retro'da en çok iş yerleriyle ilgili problem yaşayacaklar. Yanlış mesaj atabilirler, yanlış mail atabilirler. E, ama toplu attıkları grup mesajlarına dikkat etsinler. E, çok sorun yaratabilir onlar için. Özellikle kariyer e, hayatlarında. Sağlık anlamında yenileniyorlar. E, kendilerine geliyorlar, daha iyi hissediyorlar kendilerini. Ama onların da ana teması aile, ev yine bu ay yayların.